Bir su içtim testiden Yavrum sensin beni mest eden Aman sensin beni mest eden Cennet mekanın olsun Yavrum seni bana dost eden Aman seni bana dost eden. Bursalı mısın kadifeli gelin Çaydan mı geçtin? Yanakların al al olmuş Konyak mı içtin? Ay konyak mı içtin? İçtiğimiz konyak Mezemiz kaymak. Sen kimin yarisin yar yar her yanın oynak. Ay her yanın oynak. Arabaya sen bin Faytona da ben. Anasını sen al oğlunu da ben. Ah oğlunu da ben. Bir su içtim pınardan Yavrum sensin beni ayartan. Aman sensin beni ayartan. Eller ne derse desin Yavrum ben ayrılamam o yardan. Aman ben ayrılamam o yardan. Bursalı mısın kadifeli gelin Çaydan mı geçtin? Yanakların al al olmuş Konyak mı içtin? Ay konyak mı içtin? İçtiğimiz konyak Mezemiz kaymak. Sen kimin yarisin yar yar her anın oynak. Ah her yanın oynak. Arabaya sen bin Faytona da ben. Anasını sen al oğlunu da ben. Ay oğlunu da ben.